Herkese merhaba. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün çok konuşulan bir konuya değineceğim. Şu anda hangisi daha karlı, altın mı döviz mi? İlk olarak altından bahsedelim. Altın her zaman güvenli liman olmuştur. Belirsiz zamanlarda insanlar altına yönelir. Bu da fiyatını yükseltir. Son on yılda altının değeri istikrarlı bir şekilde artarak iyi getiriler sağladı. Altın, enflasyondan etkilenmeyen somut bir varlıktır. Peki ya döviz? Döviz yatırımı, yani Forex, oldukça kazançlı olabilir. Her şey zamanlama ve piyasa trendlerini bilmekle ilgili. Örneğin, Amerikan doları ve euro son zamanlarda önemli dalgalanmalar gösterdi. Bu dalgalanmalar, ne zaman alıp satacağınızı bilirseniz büyük karlar anlamına gelebilir. Şimdi karşılaştıralım. Altın, istikrar ve kademeli büyüme arayanlar için ideal olan uzun vadeli bir yatırımdır. Daha az risklidir, ancak getirileri genellikle daha yavaştır. Diğer taraftan, Forex hızlı getiriler sağlayabilir, ancak daha risklidir ve sürekli izleme ve piyasa bilgisi gerektirir. Peki, hangisi daha karlı? İstikrarı tercih ediyorsanız ve risk toleransınız düşükse, altın sizin için en iyi seçenek olabilir. Ancak daha yüksek getiri şansı için daha fazla risk almaya hazırsanız, döviz sizin için doğru yol olabilir. Unutmayın, araştırmanızı yapın ve belki bir finans danışmanına başvurun. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla yatırım tüyosu için beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.